Herkese merhaba. Didim Sağtur bölgesindeyiz. Yatırımcıların gözdesi olan bu bölgede, gelişmekte olan bir bölgede size bir proje tanıtmaya geldim arkadaşlar. Normal şartlarda her zaman kanalımızda bitmiş, taşınmaya hazır evler çekiyoruz. Fakat burada bir fırsat yatıyor. Hemen temelleri atılmış, radye temel üzerine inşaatı devam eden, hatta yarın da beton atılacak 3 blok, 12 tane villadan oluşan, ortasında bir T havuz olan yeni nesil şık konsept bir villa projesi burası arkadaşlar. Burada 3+1 120 metrekare iç kullanım alanı sunan villalarımız bulunuyor. Dediğim gibi %60 peşin, %40 ise 6 ay taksitle burada siz de bir yazlık villa sahibi olabilirsiniz. Sağtur plajına 900 metre mesafede, Altınkum plajına, Didim şehir merkezine ise 5-6 dakika sürüş mesafesinde bu proje. Gayet keyifli ve güzel bir yapı çıkacaktır ortaya. Size projenin taslağını da koyacağım videoya. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Denize olan mesafeyi göreceksiniz. Gelelim en önemli olan hususa, fiyata. Fiyatımız 6 milyon 450 bin liradan pazarlıklı, ayrıca %60 peşin, %40 ise 6 ay vade. Mart 2025'te tapu teslimi, Temmuz 2025'te ise gelip evinize geçebilirsiniz. Yaşamaya başlayabilirsiniz. 12 tane villa dedik. 600 metrekare, affedersiniz. 1600 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 blok, ortasında T havuzu olan dubleks bahçeleri bulunuyor. Bazı villaların da cephelerine göre değişiyor. Onlar da havuza bakıyor. Ama bu taksit imkanı olan villamızın bir de bahçe payı var arkadaşlar. Villalarda yerden ısıtma, adopen, Vitra ve Kütahya seramik gibi belli başlı inşaatlarda sık sık tercih edilen dayanıklı, uzun ömürlü malzemeler tercih edilecek. Şimdi ortada bir villa olmadığı için sizi daha fazla sıkmayacağım ama eğer bütçeniz kısıtlıysa, Ege'de bir şirin kasabaya geçmek istiyorsanız, müstakil yaşama geçmek istiyorsanız gelip bu projeyi yerinde görüp pazarlığını yapıp ödemenin bir kısmını ödeyip bir kısmını da taksitlendirerek siz de burada bir villa sahibi olabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi aramayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.